Konya'nın Çumra ilçesinin en büyük gelir kaynaklarından biri olan kendine has tadı, rengi ve kokusuyla talep gören çumra kavunu yetiştiriciliği her geçen yıl artıyor. Nisan ayı sonunda ekimi yapılan çumra kavununda hasat Ağustos ayı ortalarında başlıyor. Çiftçilerse ekiminden hasat zamanına kadar kavuna adeta çocuğuna bakar gibi bakıyor. Hasatta ilk olarak sapı kesilerek dalından ayrılan kavunlar insan gücüyle tek tek tarladan toplanıyor. Daha sonra kavunlar Türkiye'nin dört bir tarafının yanı sıra dünya pazarlarına da gönderiliyor. Çumra yöresinde kavunun altın kadar değerli olduğunu belirten çiftçi Ramazan Akyol, tadıyla ünlü kavunu tamamen doğal yöntemler kullanarak yetiştirdiklerini söyledi.
Ekimi yapıyoruz. Ekimi yaptıktan sonra 70 santim aralığıyla ekiyoruz. 70-80 santim aralığıyla ekiyoruz kavunlarımızı. Ekimle hasadımızın arasında 75 günde yetişiyor Allah'ın izniyle. Sulamasını birer hafta arayla mahsulün durumuna göre takip ediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, körpe çocuğa bakar gibi bakıyoruz. Her gün içindeyiz. Yani gübredir, ilaçtır hepsini ölçümlü bir şekilde veriyoruz. Yani gelip de bugün bunu istemiyor, mahsule bakıyoruz. Mahsul ne istiyor ona göre veriyoruz yani. Ne fazla ne eksik. Hepsini eşit bir şekilde veriyoruz. Lezzetini ilaçtır, ne bileyim başka bir üründür hiç girmiyoruz. Bu kavundan başkasını bulamazlar yani. Çumra kavunundan başka kavunu hiçbir yerde bulamazlar.
Mersin'in Silifke ilçesinden yurt dışına kavunları kurutma yöntemiyle gönderdiklerini anlatan gıda mühendisi Hüseyin Altındaş ise çumra kavununun her ailenin dünya pazarında çok sevildiğini ifade etti.
Buranın kavunu toprağından ve artık yöresinden, havasından tabii ki çok çok daha önde olduğu için bu da bizim için çok önemli. Çünkü biz ürünleri kurutuyoruz. Ne kadar lezzeti yani şekeri, biriksi, aroması yüksekse bu bizim için son tüketicide çok çok önemli bir hale geliyor. Bu görmüş olduğunuz ürünler sadece ülkemize değil Amerika'dır, Almanya'dır birçok noktaya aslında biz buradaki kavunu gönderimini sağlıyoruz.